Düzce Belediyesi şehir turizmine katkı vermeye devam ediyor. Bu çerçevede Türkiye Binicilik Federasyonu ile Düzce Belediyesi arasında ilde yapılacak çalışmalar ile ilgili protokol imzalandı. Kirazlı bölgesinde at oteli, Bahçeşehir bölgesinde at eğitimi ve spor merkezi ile Konuralp bölgesinde ise at yemi yetiştiriciliği üzerine hazırlanan protokol Türkiye Binicilik Federasyonu Başkanı Hasan Engin Tuncer, Düzce Valisi Selçuk Aslan ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün katılımı ile imzalandı.
Bunlar. Bizim spor atları dışarıdan geliyor ve neredeyse Türkiye'de bununla alakalı bugüne kadar birkaç küçük girişimin haricinde hiçbir çalışma yapılmamış. Anlatmaya başladığımız andan itibaren bizim önümüzü açtı. Değişik fikirlerle bizi biraz ufkumuzu açtı. Dedik ki ya bu iş neden Düzce'de olmasın? Ortam çok müsait. Çünkü biz daha önce Sakarya civarına imreniyorduk. Yani daha İstanbul'a yakın diye ama iki saat gibi bir şey var aslında. Çok da uzun değil. Dolayısıyla bugün Allah nasip ederse burada böyle bir imza atmaktan ben çok onur duyacağım. Ee, özellikle şunu söylemek istiyorum bir de bu at ihracatı Hollanda'nın on dokuz milyar euro. Yani Türkiye'nin ihracatına baktığımız zaman iki yüz elli milyar doları tutturduğumuzda Sayın Cumhurbaşkanımız bir hedef daha, eşiği daha açtık diyor. Yıl sonunda işte üç yüze çıkacağız diyor. Ama bakın bir at ve bunun kaynağı da yine bizim elimizde olan bir süreç.
Türkiye Binicilik Federasyonu ile yine bundan on ay kadar önce kurduğumuz e, Düzce Konuralp Gazi Atlı Spor Kulübü e, eliyle müşterek bir çalışma yürüteceğiz. Yani üç ayaklı bir projemiz var. Birincisi Bahçeşehir Konutlar Bölgesi'ndeki yer. Burası İstanbul Kemer Country gibi bir yer olacak. İkincisi At Oteli'nin olacağı Kirazlı'daki arazi. Bir de yem yetiştiriciliği. Konuralp'te bizim arazilerimiz var. Geçen sene oraya pirinç ektik, e, mısır ektik. Bu sene e, belki at yemi yetiştireceğiz. Dolayısıyla üç ayaklı bir proje. Sapanca ve Bolu arasında kaybolmuş bir saklı bahçe. İnsanlar Düzce'ye gelmeli. Yani biz Düzce'deki turizm faaliyetlerini tetiklemek istiyoruz. Atçılık bunun bir sebebi olacak. Ata binmek için Düzce'ye gel diyeceğiz. Gerçekten Düzce'ye gelecekler, Düzce'de ata binecekler. Çok mutlu olup ayrılacaklar.
Biz Mart ayında Konuralp Gazi Atlı Spor Kulübü'nü kurarken aslında kaybettiğimiz yitik malımıza tekrar sahip çıkma adına bir ilk hamle idi. Bugün çok daha mutlu ve gururluyuz. Türkiye Binicilik Federasyonu ile belediyemizin Konuralp Gazi Atlı Spor Kulübü'nün ortak işbirliği protokolü için bir aradayız. Kısa vadede Gün yüzüne çıkartmak hep beraber bizim istek, arzu ve kararlılığımıza bağlı ki ben inanıyorum ki iki bin yirmi beş yılı içerisinde bu hayallerin birçoğu reel hale gelmiş. At sırtında bizler de hevesli bu hayalleri icra eden durumda olacağımıza da tüm yüreğimle ben inanıyorum. Binicilik işi, atlı safari işi, at yetiştiriciliği işi Düzce'de tutar. Düzce bu noktada markasını ilan edebilir, tescillenebilir. Bu konuda gerek turizm anlamında, gerek hayvancılık anlamında katma değer de yaratabilir. Bu bizim isteğimize, kararlılığımıza ve bu konuda harcayacağımız enerjimize bağlı. Düzce'de bu enerji de var, bu arzu da var, bu istek de var.
Binicilik Federasyonu'na bağlı antrenörlük, binicilik, biniciliğin birçok branşında, her branşında aşağı yukarı koştum. Allah nasip etti. Kendi yetiştirdiğim tayla başlangıçta atları gerçekten insanoğlu avladı, tüketti, gıda malzemesi olarak kullandı. At üstündeki ilk yazılı kalıntı olan Cemdet Nasır bulgularında daha
Sayın Bakanım, buradayız efendim. Teşekkürler efendim.
Evet efendim.
Üzerinde uzun zamandır çalıştığımız bir projedir. Düzce Konuralp Gazi Atlı Spor Kulübü faaliyetleri. Biliyorsunuz derneğimizi kurmuştuk, kulübümüzü kurmuştuk. Bunun için bir çalışma yürüttük. Bu çalışmada Düzce'de üç mekan seçtik, üç bölge seçtik. Bunlardan birisi Bahçeşehir Konutlar Bölgesi. Bu bölgede İstanbul'daki Kemer Country benzeri bir projemiz olacak. Kapalı ve açık manejler, at ahırları olacak. Bir bölge yine Kirazlı mevkiindeki hazineden tahsis aldığımız bir alan var. Yaklaşık yüz dönüm. Burada da at otelleri olacak. At besleyenler atlarını otelde misafir ettirebilecekler. Bir de at yemi yetiştiriciliği üzerinde çalıştık. Özellikle arpa ve yulaf bizim belediyemize ait araziler var. Bu yıldan itibaren bu arazilerde at yemi yetiştireceğiz. At ve Düzce inşallah ayrılmaz iki unsur olacak. Biliyorsunuz bizim belediyemizin ambleminde de Konuralp Gazi at üstünde. Düzce ve at aslında belediyemizin ambleminde yer almış bir simge.
O yüzden dışarıdan bakıldığı zaman önümüzdeki yıllarda Düzce deyince akla at gelecek.
Özellikle ben Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu işbirliği bence çok güzel oldu. Sayın Bakanımız ilk günden bu yana bu işe çok sahip çıktı. Hep birlikte çok güzel işler yapılacağına inanıyorum. Ülkemize bir katma değer yaratacağımıza inanıyorum. İthalatı yapılmadan gerçekleştirilen bir üretim olacak ve katma değeri çok yüksek bir üretim olacak. Tabii bu Düzce'miz için de çok büyük bir değer. Yani Düzce atı olarak anılması mümkün.
Sayıştay Başkanlığı Düzce Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç yılı mali raporunu yayınladı. Yayınlanan raporda birçok bulgu dikkat çekti. Bu çerçevede Varan üç olarak gündeme getirdiğimiz konumuz ise Düzce Üniversitesi'nin adrese teslim ihale gerçekleştirmesi. Sayıştay raporunda bulgu olarak ihale dokümanında Kamu İhale Kanunu'nun temel ilkelerine uygun olmayan isteklerin teklif fiyatını etkileyecek belirsiz düzenlemeler yapılması ve iş kalemlerine ait olmayan başka giderlerin düzenlenmesi yer alırken Düzce Üniversitesi'nde ihale gerçekleştirilen yemek hizmet alımı ihale dokümanında ihaleye katılımı kısıtlayıcı hükümlerin düzenlendiği, birim fiyatlı ihalede birim fiyatı oluşturulan iş kalemlerine ait olmayan başka giderlerin belirlendiği ve teklif fiyatını etkileyecek belirsizliklere sebebiyet verildiği görülmüştür denildi. Böylelikle Düzce Üniversitesi'nin Kamu İhale Kanunu'nun temel ilkelerine uygun olmayan şekilde adrese teslim ihale gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Bu çerçevede yaklaşık maliyeti on bir milyon beş yüz kırk beş bin iki yüz seksen lira olan hizmet işine en düşük fiyat teklifi olarak on beş milyon dört yüz doksan bin sekiz yüz lira veren isteklinin üzerine ihalenin bırakıldığı ortaya çıktı. Batı Karadeniz'in Efes olarak bilinen Konuralp Antik Kenti'nin günümüze kadar ulaşan en önemli eseri olan Antik Tiyatro'da sürdürülen kazı çalışmalarında önemli bir aşama kaydedildi. Tiyatronun sahne binasının güney tarafında genişletilerek tiyatronun giriş güzergahları etrafında sürdürülen çalışmalarda pişirilmiş topraktan yapılmış künklerden oluşan altyapı sistemleri gün yüzüne çıkarıldı. Konuralp Müze Müdürü İhsan Aslan, kazılar sırasında ortaya çıkan altyapı sisteminin doğu-batı yönünde uzanan çok sayıda kanaldan oluştuğunu belirlendiğini, geniş ve kalın künklerin daha büyük kamu yapıları için, ince künklerin ise küçük ev tipi yapılar için kullanıldığını düşünüldüğünü ifade ederek tiyatronun milattan sonra dördüncü yüzyılda işlevini yitirdiğini göz önünde bulundurulduğunda künk sisteminin bu dönemde tiyatro çevresinde yeni yapılaşmalar için inşa edildiği değerlendirmesine vardıklarını belirtti.
Yaklaşık beş yıldır aralıksız devam eden kazı çalışmalarımız Konuralp Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda Düzce Belediyesi'nin işçi, malzeme gibi teknik desteğiyle devam etmektedir. Kazı çalışmalarımız iki bin yirmi dört yılı itibariyle tiyatronun güneyinde sahne binasının ön tarafında devam etmiştir. Planlamamız içerisinde bu yıl tespitlerimiz arasında Tiyatronun milattan sonra dördüncü yüzyılda işlevini yitirmesinden sonraki döneme denk geldiğini düşündüğümüz bir künk sistemi, altyapı sistemi tespit ettik. Buradaki künk sisteminde çıkan kalın ve geniş künklerin kamusal yapılar için, ince künklerin ise daha çok ev tipi yapılar için kullanıldığını değerlendirmekteyiz. Kazı çalışmalarımız seviye inme çalışmalarıyla devam etmişken alt kısımda bir kilise kalıntısına rastladık. Bu kilisenin doğu batı yönünde uzanan bir kilise kalıntısı olduğunu tespit ettik. Ayrıca önceki yıllardan tiyatronun orkestra alanında bulduğumuz bir su kanalı vardı. Bu su kanalının içerisinde geçmiş dönemde e, bağlanan bir kaynak suyunun aktığını biliyor idik. Bu ilki çalışmalarda bu suyu tamamen açığa çıkardık. Bu suyun halk arasında kilise suyu olarak da bilindiğini biliyoruz. Sağlık Müdürlüğü'ne yaptığımız müracaatlar neticesinde bu suyun hemen tiyatronun önünde bulunan antik çeşmeye bağlanarak halka hizmet vermesini planlamaktayız.
Bolu'da patates hasat dönemi Eylül ayında sona erdi. Çiftçilerin ürettiği Bolu'nun sarı patatesi tezgahlarda yirmi liradan yerini aldı. İhsaniye Mahallesi'nde kurulan pazar alanında patates beş liraya kadar düştü. iki aylık süreçte büyük düşüş yaşayan patatesin fiyatının daha da düşmesi bekleniyor. Kentte otuz sekiz yıldır patates ticaretiyle uğraşan Bilal Karadayı, patates fiyatları şu anda Bolu'da beş lira ile sekiz buçuk lira arasında. Patates on beş yirmi lira ile pazarda açılışını yapmıştı. Her gün bu fiyatlar geriye düşüyor dedi.
Bolu'da otuz sekiz senedir esnaflık yapan bir vatandaşım. Patates fiyatları şu anda e, Bolu'da patates fiyatları beş lirayla sekiz buçuk lira arasında.
Ee, kaç lirayla açılış yapmıştı?
İlk önce on beş lirayla açılış yapmıştık. yirmi liraya satıyorduk. Her gün bu fiyatlar geriye düşüyor. Yani artık bundan sonrasını e, ben olsam satmam. E, dereye dökerim. Hayvanlara veririm. Satmam yani. Nasıl olsa zarar ediyor. Ettiği kadar etsin diye düşünüyorum yani. Bir köylü, köylü için konuşuyorum bunda yani. Biz zarar etmiyoruz ama para da kazanamıyoruz yani. Günlük yemeğimi alamıyorum ben burada yani. Yani yemeğe gitsem, ben yemeğe gitsem ne kötü bana iyi esnaf olduğum için bir buçuk lira para verirler. Bir pazara gitsem, bir vatandaşın yanında çalışsam, iyi esnaf olduğum için, kaliteli esnaf olduğum için bir buçuk lira para verirler. Ama ben burada yere geliyor bir buçuk lira para kazanamıyorum yani. Hem bir sermaye bağlıyorum bu işe.
E,
Yani belirli bir sermaye bağlıyorum ben buna. Yani üç yüz milyar, beş yüz milyar bir para bağlıyorum. Yani bankaya yatırsam veyahut başka bir şey alsam bundan daha iyi kazançlıyım. Ama biz bu işi sürekli yaptığımız için mecbur yapmak zorundayız. Ya kapatacağız ya bu işi yapacağız.
Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri Bolu merkezdeki iş yerleri ve çevresinde sigara izmariti denetimi yaptı. Denetim sonucunda başta izmarit olmak üzere herhangi bir kirlilik tespit edemeyen zabıta personelleri Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan adına esnafa teşekkür etti. Dükkan sahipleri de Başkan Özcan'ın bu uygulamasından dolayı memnun olduklarını belirterek yere çöp atmama kuralına yere çöp atmama kuralına müşterilerin de uyduğunu söyledi.
Gel abi. Çok sağ olsun. Dükkanın önü tertemiz. Kendi işini yapmışsın, kullanıyorsun. Dikkat etmeye devam ediyoruz. Asla işi bırakmıyoruz. Dükkanın önü tertemiz.
Evet.
Dikkat ediyoruz.
Evet, sayenizde. Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Yani sokaklarımız zaten temizdi ama daha da dikkate alındı. Güzel, herkes çöpün başında bekliyor. Zaten orada da birikmiş. Yerlere çöp atmıyorlar. Yani bunların hepsi zaten bizim için. Başkanımıza da teşekkür ederiz. Halkımıza da teşekkür ederiz. Herkes çok dikkat ediyor.
Evet, dükkanımızın önünü temiz tuttuğunuz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz abi. Her zaman.
Sigara izmariti noktasında duyarlılığınız için yine.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin şoförü kampüs terminal arası sefer yaparken araçta fenalaşan bir yolcuyu güzergahı değiştirip acil servise yetiştirdi. Yolcunun sağlığı için seferber olan sürücüye araçtaki diğer yolcular da destek verdi. Hayat kurtaran seferberlik araç kamerasına saniye saniye yansırken sürücü Suat Ertek, otobüsle gidebildiğim yere kadar gittim. Böyle anlarda yapılan müdahale bizim için bir görevdir dedi.
Kampüs otogar hattında çalışıyor iken e, kampüsten kalktım. Otogara giderken kapalı spor salonun yanında e, yolcu bir çığlık attı arabanın içinde. Ben de durdum, hemen sordum. Bir şey mi oldu gibisine. E, yolcunun bir tanesi baygınlık geçirmiş, rahatsızlanmış. Ben de telaş yapmayın, panik yapmayın, hastaneye hemen yetiştiririz gibi şeklinde konuştum. Işıklarda ambulans aradım. Merhaba, iyi akşamlar. Belediye otobüs şoförüyüm. Arabada bir fenalaştı. Araç kapalı, ışıklardayım. Acile mi giriş yapayım hemen? Acil yardım tarafından mı gireyim hemen? Işıklardayım, evet evet. Işıklardayım, hemen hemen gireceğim. Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Sağ olun. Bizim e, belediye şoförü olarak hepimizin görevi arabada işte bu durumlarda karşılaştığımızda acil bir şekilde hastaneye götürmek. Yani bu şekilde yapmamız gerekiyor zaten. Ve yaptıkça da bu da bizi onur ediyor.
Sakarya'nın Karasu ilçesi Tepetarla mahallesinden geçen Sakarya Nehri'nde amatör balıkçıların oltasına yaklaşık iki metre boyunda ve yetmiş beş kilogram ağırlığında yayın balığı takıldı. Gördükleri manzara karşısında hayrete düşen balıkçılar dev balığı güçlükle kıyıya çıkardı. Kantarda ağırlık ölçümü yapılan balık hafif ticari aracın arka koltukları yatırılarak bagaja sığdırıldı. Balıkçıların hem nehirde hem de karada yaşadıkları zorlu anlar ise saniye saniye cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Ahmet. İyi, bayağı iyi lan.
Abi solungacından yakalasana.
Alttan solungacına da.
Al eldiveni, al eldiveni, al. Osman eldiveni al.
Yuh anasını. Bu ne lan? Maşallah.
Ne kadar gelir?
Abi.
Ha?
otuz beş kırk arası.
Ben de öyle düşünüyorum.
Eh.
Basın otuz dedim mi?
Oltayı bırakmıyorum ha, haberiniz yok.
Yok yok bırakma.
Şurada onu alsak var ya, gidiyor. Bana bak.
Bu ne lan? Kayık gibi lan.
Korpanın kasada ip var, bağlayırım bak. Korpanın kasada orada ipler var.
Nasip bize seyretmek de varmış be.
Kutusunu indirdin mi?
Bana bak.
Takım kutusunun üstünde balya ipi var.
Ağzına kabrasına sen batırdın.
Yok.
Ben batırdım. Ağzına. Batırmaya çalıştım. Bana bak, geçenki balık hemen hemen böyle işte.
Videoda küçük gözüküyor ama ben sana söyleyeyim.
Ya.
Videoda küçük gözüküyor.
otuz beş kırk kilo var dayı.
Fazlası var.
kırk iki buçuk.
Var ya bu, ben ben sana söyleyeyim bu otuz otuz kırk var bu.
Bir de bağlayalım da.
kırk var bu.
Getir getir.
Bana bak şu.
Eldiveni tak, eldiveni al. Al abi.
Yok gerek yok eldiveni ya.
Sen önce ipi bağla, boş ver, kaşık dursun.
Ulan ne uğraştırdı be?
Vallahi yarım saat oldu ya. Uğraştırır tabii canım, daha ne olsun.
otuz beşin üstünde bu balık abi.
iki bin yirmi beş yılının hac kuralları Diyanet İşleri Başkanlığı konferans salonunda bilgisayar ortamında ve noter huzurunda hacı adaylarının yakınlarında katılımı ile çekildi. bir milyon sekiz yüz kırk dokuz bin beş yüz seksen dört kişinin yer aldığı çekilişle bu sene Türkiye'den seksen dört bin dokuz yüz kırk iki kişiye hacca gitme imkanı sağlanacak.
Ben Elif Doğan. Elif Hanım, heyecanlı mısınız? Evet, heyecanlıyız. Ee, yazıldık, inşallah bize çıkar. Hayırlısı olsun.
Kutsal topraklara gideceğiz.
Evet, çok güzel, inşallah Rabbim nasip ederse.
Bugün Heyecanlısınız.
Ee, çok mutluyuz. İnşallah hayırlısı olsun. Rabbim herkese nasip eylesin inşallah.
İnşallah. İsim soyisim ne abla?
Ayşe Arcaklıoğlu.
Tamam maşallah.
Seyfi Ali Bozkaplan.
Biraz yüksek sesli abi.
Seyfi Ali Bozkaplan.
Seyfi abi heyecanlı mısınız? Kutsal topraklara gideceksiniz.
Aynen. Heyecan olmaz olur mu? Kaç yıldan beri bekliyoruz yani.
Kaç yıldır bekliyorsun?
on sene oldu. on senedir belki görüyoruz. Yerini güncelledik işte. Belki güncellemeden dolayı da e, kura şansımız yüksek olabilir yani. Biz arkadaşla beraber gidiyoruz. Ha, grup halinde gidiyoruz.
Beraberiz inşallah.
Üzeyir arkadaşımızla beraber inşallah e, hac vazifemizi yerine getirmek için heyecanla bekliyoruz işte.
Umre için de gitmiş miydin?
Daha önce gittim. iki kere gittim yani.
Umre'ye gidiyorsun.
İ- iki kere Ümre'ye gittim yani.
Şimdi özlem duyuyorsun.
Tabii özlem hiçbir zaman gitmez. Oranın özlemi farklıdır yani. Allah herkese nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Ee, tarif edilemez yani. İnşallah herkese, size de nasip olur inşallah.
Üzeyir Kaya.
Abi siz ne hissediyorsunuz? Heyecanlı mısınız?
Valla şimdi onuncu senemiz. Heyecan dorukta. Yani ben emekli olduktan sonra tabii pek fazla Umre'ye gideyim falan öyle bir şeyler hiç düşünmüyordum. Fakat bir sebep oldu, Umre'ye gittim. Oralar bizim topraklarımız, atalarımız yani oraları bize emanet etmişler. Biz orada olmalıyız. Orayı kesinlikle yani kimseye bırakmamalıyız, öyle söyleyeyim. Sahip çıkmamız lazım. Ee, Umre'ye gittim, hacca yazıldım. on senedir bekliyoruz. İnşallah nasip olur gideriz. O özlemimiz biter. O vazifemizi rahatlıkla yaparız. Ee, Seyfi abimizle beraber e, beraber gidelim dedik. Rabbim nasip etsin. Cümlemize nasip etsin diyelim yani.
Gel. Gönlünde Kabe sevgisi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Bu katliamları durdurmanın yegane yolu ümmeti ayrılığa, fitneye, tefrikaya sürükleyen hac bizleri Rabbimizle buluşturmaktadır. Kendimizle tanıştırmaktadır. Kendimizi daha iyi tanıma imkanı vermektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler Milletimizin kalbindeki bu büyük hasrete, Kabe özlemine ve peygamber sevgisine her sene yakından şahit oluyoruz. Biliyoruz ki sizinle beraber yüz binlerce mümin kardeşimizin kalbi kutsal beldelere duyduğu özlemle atıyor ve burada adını görmek için heyecanla bekliyor. Birazdan çekilecek Kur'a ile önümüzdeki hac mevsiminde bu kutlu yolculuğa çıkacak kardeşlerimiz belirlenecek. Bu bağlamda şu hususu özellikle e, şu hususa dikkatlerinizi çekmek isterim. Kur'a sonucu ne olursa olsun, her birinizin yüzündeki sevinç de hüzün de çok değerlidir. Bu duygularınız Allah katında çok kıymetlidir. Zira müminler olarak bizim sevincimiz de hüznümüz de imanımızdandır. Amellerimize anlam katan, onları değerli kılan da imanımızdır, niyetimiz ve samimiyetimizdir. Sizler hac için müracaat ederek ve Kur'a'ya girerek bu niyetinizi, samimiyetinizi gösterdiniz. Kur'a sonucu ne olursa olsun gayemiz daima Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Yani sevincimiz de, üzüntümüz de bizi Rabbimize yaklaştırmalı, yakınlaştırmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız hacla ilgili hizmetlerini bütün ülkelere nüfusları oranında kota ve kontenjan sistemi uygulanmaktadır.
Buradan yayınlanmayacak. Tüm sonuçlar inşallah akşam yirmi birden itibaren tüm vatandaşlarımızın E-Devlet'te kişisel hesaplarından öğrenilebilecek.
Komşularım helal etsin hakkını. Tendeki canı.
Olay Karadeniz Ereğli ilçesi Meydanbaşı Caddesi üzerinde yaşandı. yirmi üç yaşındaki Mert Y idaresindeki otomobil ile trafikte beklediği sırada epilepsi nöbeti geçirdi. Sürücünün bayılması üzerine ayağı gaz pedalında kaldı. Otomobil bu kez önde bekleyen başka bir otomobile çarptı. Yan koltukta bulunan babası ise duruma müdahale ederek el frenini çekti. Önde aracın bulunması ise büyük bir faciayı önledi. Çevredekilerin de yardımıyla araçtan indirilen sürücüye olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Mert Y'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken trafik bir süre sonra normale döndü. O anlar ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
yirmi beşer milyon
<laughs> Anadolu'nun en eski yerleşim alanlarından biri olan Bolu'nun tarih dolu ilçesi Göynük, kültürel dokusuyla dikkat çekiyor. Bolu'nun tarihi Osmanlı kasabalarından biri olan ve tarihi yapılarıyla çok sayıda yerli ve yabancı ziyaretçi ağırlayan Göynük, her mevsim farklı bir güzelliğe bürünüyor. Tarihi antik döneme kadar uzanan ve birçok medeniyete ev sahipliği yapan ilçe, ziyaretçilerine doğa ve tarihle iç içe olma imkanı sağlıyor. Göynük'ün tarihi ve kültürel dokusu da restorasyon çalışmalarıyla muhafaza ediliyor. Sonbaharda, ara... Sonbaharda ağaçların sararmasıyla farklı manzara sunan Göynük, ziyaretçilerin fotoğraf karelerini süslüyor.